Ağaç 20 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında, 30 yaşında, 40 yaşında. Açık alanda dikiyoruz. Risk yok. Vinçle dikiyoruz. Kepçeyle kapatıyoruz. Çok şükür. Kazarken kepçeyle.
Bizlerin adına da diktiniz.
Sizlerin adına da diktik. Çoğu da elhamdülillah tuttu. %90'ın üzerinde bir başarıyla. Ama ağaçları alırken kazandık. 1/4 fiyatına yakın fiyata aldık biz ağaçları. Niye? Kimse almıyor ağacı. Saksıda satması lazım ya da saksıyı değiştirmesi lazım.
Evet.
Sezonu göçüyor ve biz ilkbahar dönemi geçmeden çok uygun fiyata ağaçları almış olduk. Başka ne aldık? İş makinesi aldık. Onlarca iş makinesi aldık. 50'ye yakın. Yeni asfalt finişeri aldık. Türkiye'de sadece 4-5 tane büyükşehir belediyesinde var. İlçe belediyesinde ilk defa biz aldık. Küçük, büyüğünün aynı fiyat, hatta biraz daha minyatür olduğu için fiyatı pahalı. Ama şu kadarlık yer 50 santime asfalt dökebiliyoruz. 3 metre 20 santime asfalt dökebiliyoruz. Bağ arasındaki o dar yollara asfalt dökebilecek hale geldik. Yani araba geçebilen her yere asfalt döküyoruz bir. Bisiklet yoluna asfalt yapabilir hale geldik 2. KASKİ, Elektrik İdaresi Kayseri Gaz çalıştı. 60 santimlik 1 metrelik şerit haline bir yeri kesti. Önceden nasıl yapıyorduk asfaltı? Kamyonla geliyor. Kepçeyle asfaltı döküyoruz.
Kürek.
Kürekle, silindirle asfalt yapmaya çalışıyoruz. Çok zor, maliyetli ve zaman alıcı bir iş. Şimdi bu aldığımız asfalt finişeri 10 günde yaptığımız işi bir güne düşürdü, biliyor musunuz? Ve işin kalitesi çok daha arttı. Dolayısıyla bunlar hep bu pandemi döneminde fırsattan istifade alıp yatırım yaptığımız belediyemizin büyük karına yatırımlar oldu çok şükür. Başka ne yaptık? Dairelerimiz vardı kentsel dönüşümde.
Evet.
0.64 kredi faizlerine düştüğü anda hemen satışa çıktık. Piyasayı dengelemek için bazı müteahhitler fırsat bilerek daire fiyatlarını artırmıştı. Bizim sattığımız dairelerle birlikte fiyatlar yine bir dengeye oluşmuş oldu. Hem de belediyenin gayrimenkullerini çok çok yüksek fiyatlara satmış olduk. Elhamdülillah. Dolayısıyla belediyecilik açısından güzel hizmetler yaptık. Bundan sonra ne yapacağız? Bayramdan sonra temel atmalarımız, açılışlarımız, birçok projenin ihalelerini yaptık. Sağlık ocakları yapıyoruz. İnşaatı devam ediyor. Açılışını yapacağız, temelini atacağız. Cami, okul, sağlık ocağı hepsi bunların devam ediyor. Onlarcası var. Bunun haricinde güzel yüzü gülümsetecek bir proje daha söyleyeyim. 58 günde 58 mahallede 58 park yapacağız. Bizim toplam mahalle sayımız 58.
Sivas'la ilgili bir şey mi başkanım?
Sivas'ta da çok tabii ama burada mahalle sayımız 58 olduğu için arkadaşlara dedim ki ya bir yere park yapıyoruz, öbür mahalle diyor ki bana yapmadın mı diyor.
Evet.
Gelin bir değişiklik yapalım. Bir de anlamı olsun, herkes de hatırlasın.
Herkes aynı.
Ya Melikgazi Belediyesi 58 günde 58 mahalleye 58 park yaptı densin. Ve bunları da aynı anda başlatalım. Farklı ihaleler yapalım, 5'e 6'ya bölelim. Farklı firmalar alsın ve yapsın. Hepsinin de kurdelesini Ekim-Kasım ayında bitirelim.
Almış olduğum ve fidanlıkta olan 10-15 yaşında ağaçlar var şu anda saksıda.
Harika.
Onları da tam Ekim, Kasım gibi tam dikim zamanı denk geliyor. Parklara dikelim, kurdeleyi de o zaman keselim dedik. Böyle güzel 100 gün zaten bir projemiz var.
Ağustos'un sonu o zaman ihaleleri bunlar.
İhaleler Ağustos'un sonu gibi olacak. Eylül, Ekim'de 58 günde inşallah inşaatlar bitip ağaçlandırmayı yapacağız. Düğmesine basıp fıskiyeleri çalıştırıp çimiyle birlikte inşallah vatandaşlarımıza yeni yeni park alanları, yeşil alanlar kazandıracağız. 10.000 metrekarelik parklar da var, 1000-1500 metrekarelik parklar da var. Ama çok güzel yeni nesil oyun gruplarıyla da bu parkları süsleyip çocuklarımıza çok neşeli, güzel anlar inşallah yaşatacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Efendim asfaltı konuştuk, park bahçeleri konuştuk, ihaleleri konuştuk. Kentsel dönüşüme girmedik. Sizin devasa bir projeniz var. Daha önce birlikte çıktığımız televizyon programlarında da çok bahsettiniz. Biz haberleştirmiştik. Cami Kemir etrafındaki proje ne durumda efendim kentsel dönüşümle ilgili?
Kentsel dönüşüm Cami Kebir'deki Büyükşehir Belediye'miz ve Çevre Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Biz Melikgazi Belediye'mizin tüm arsalarını bu proje kapsamında takas ettik Büyükşehir Belediye'mizle, oraya verdik. Orada devam ediyor çalışmalar ama bizim Melikgazi Belediyesi olarak şu anda 3 noktada kentsel dönüşüm projemiz var. Birisi Küçük Ali, bir diğeri Kazım Karabekir, bir diğeri Ambar. Burada inşaatlar süratle devam ediyor, teslimler devam ediyor. Geçtiğimiz ay bizim 308 dairenin teslimi vardı.
Hı hı.
Onu yaptık. Bu bayramdan hemen sonra zannediyorum 109 dairenin kura çekimi ve anahtar teslimi töreni olacak. Hem inşaatlar devam ediyor hem taşınanlar oluyor. O bölgeler şenleniyor. İnşallah bu çalışmalarımız da yoğun bir şekilde devam ediyor. Bakanlığa sunup onay beklediğimiz kentsel dönüşüm alanları var. İkinci etaplar var. Onlarla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah farklı alanlardaki çalışmaları da değerlendiriyoruz. Kentsel dönüşümde bütçemizi, ekonomi uygun olduğunca yasal mevzuatı, yasal işlemleri tamamlayıp inşallah devam ettirmeye çalıştığımız projelerden bir tanesi.
Anladım efendim. Bayram günü daha fazla vaktinizi almayayım. Bizlere vakit ayırdınız. Kayserili hemşerilerimize söyleyeceğiniz bir şey varsa son sözü size bırakmış olayım.
Evet, ben kazasız, belasız, sağlık, sıhhat, huzur içerisinde tüm vatandaşlarımıza hayırlı bayramlar diliyorum. Cenab-ı Allah nice güzel bayramlara erişmeyi nasip etsin. İnşallah salgın da en kısa zamanda biter. Bu sıkıntıdan da kurtuluruz. Ülkemiz hakikaten çok güzel. Ayasofya'nın açılmasıyla birlikte bir mutluluk daha eklenmiş oldu. İnşallah bundan sonra da ülkemiz 2023'e, 2053'e, 2071'e hızla kalkınarak ilerlemeye devam edecektir. Bizim yapmamız gereken, bizim üzerimize düşen yüksek moral motivasyonla, yüksek bir şekilde çalışma temposunda bu ülkeye hizmet etmek. İnşallah Melikgazi olarak da bizler Vatandaşlarımıza, ülkemize en iyi şekilde hizmet etmenin mücadelesindeyiz. Tekrar ben herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Evet Sayın Başkanım, Kurban Bayramı'nda değişik bir bayram sürecinin içerisindeyiz. Pandemiyle bayram aynı anda endişe, bir taraftan da sevinç var. Ayasofya malum ibadete açıldı.
Evet.
Melikgazi'de bayram nasıl geçiyor efendim?
Bu bayram daha iyi geçiyor Cem Bey. Son bayramda, Kurban Bayramı'ndan önce biliyorsunuz Ramazan Bayramı'ydı. Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı vardı. Ne büyüklerimizin yanına gidebildik, ne ortak birlikte kalabalıklarda şey yapabildik, kahvaltı yapabildik. Ama burada tabii yine pandemi devam ediyor ama en azından sokağa çıkma yasağı yok. Vatandaşlarımız birbiriyle bayramlaşma imkanı, mesafe, maske, hijyen şartlarını sağlamak şartıyla olabilecek. Kurban kesiyoruz. Çok şükür. Dediğiniz gibi en sevindirici şeylerden bir tanesi de Ayasofya'nın tekrar ibadete açılması. Hayırlı olsun diyorum. Daha mutlu bir bayramdayız. En azından pandemi belli bir şekle şemale girdiği için artık bundan sonrası ile ilgili ne yapacağımız konusunda biraz daha netleştik. Önceden çok fazla bilgimiz yoktu. Acaba ölüm sayıları artacak mı, çok mu yayılacak, nasıl olacak, ne bitecek falan. Şimdi biraz daha artık tedbirlerimizi alarak yaşamayı öğrendik zannediyorum. Dolayısıyla bu bayram daha güzel. İnşallah gelecek bayrama çok çok daha güzel olacaktır diye tahmin ediyorum.
İnşallah. Pandemi sürecinde Melikgazi Belediyesi bundan sonra neler yapacak efendim? Sadece pandemiyle ilgili olan bölümü alırsam ondan sonrasını soracağım tekrar.
Evet. Öncelikle zaten şu ana kadar yaptığımız birçok pandemi ile ilgili mücadelede maske konusu, dezenfektasyon konusu yine aynı şekilde devam edecek. Tek kapıdan belediyemize giriş çıkış yapıyoruz. 5 kapıdan da önceden. Şimdi ateş ölçerek, maske dağıtarak tek kapıdan oluyor. Belediyede hallolmaması gereken işler varsa mümkün oldukça internet ortamından, cep telefonuyla, işte ödemeler olsun, emlak vergileri olsun, akıllı şehirciliğe doğru, akıllı belediyeciliğe doğru geçişle ilgili bir hızlanma süreci var. Dolayısıyla vatandaşlarımızı çok yormadan, kalabalığa mahal vermeden çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bu tür çalışmalarımıza devam edecek. Ama şunu gördük, özellikle dinimizin de teşvik ettiği temizlik konusu çok önemli. Hem vatandaşlarımızın hem bizlerin temizlik konusunda çok yoğun mesai harcaması lazım. Özellikle arkadaşlara verdiğimiz talimat gereği çöpler çok daha hızlı alınacak. Sinekle, kara sinekle mücadele, ilaçlama çok daha iyi yapılacak. Kişisel bakımlar ön planda tutulacak. Mesafe şartına uyulacak. Özellikle camilerde, sağlık ocaklarında Toplu bulunan alanlarda mesafelerin olması çok önemli. İşte nikah, şimdi Gültepe Parkı'nda inşallah nikah kıymaya başlayacağız açık alanda. İhalelerimiz, büyük toplantılarımız hep açık alanlarda yapılıyor. Meclis toplantılarımız daha büyük alanlarda seyrek oturarak yapılıyor. Dolayısıyla biz bundan sonraki süreçte de belediye olarak hem belediyenin çalışmalarında hem vatandaşların bir arada bulunacağı ortamlarla ilgili her türlü gerekli alabileceğimiz tedbirleri alıyoruz. Pazar yerleri başta olmak üzere, kurban kesim alanları başta olmak üzere. Bundan sonra da bu bir kültür haline gelirse zannediyorum böyle bir salgın döneminde bir daha insanlar çok daha zayiat vermeden, sıkıntıya girmeden bu sorunların, sıkıntıların altından rahatlıkla atlatırız, geliriz diye düşünüyorum.
Kurban Bayramı sürecindeyiz. Bu bayram sürecince sizlere nasıl ulaşacak vatandaşlar? Hangi konularda sizlere ulaşabilirler?
Özellikle biz yeni bir program yaptık, yazılım yaptık. Akıllı belediyecilikle ilgili. İsmi ULAKBE. Burada belediyenin veya benim sanal medyamdan, Facebook, Twitter, Instagram olabilir. Herhangi birinde belediyenin veya benim şahsımın talepte bulunduklarında bir WhatsApp hattından, WhatsApp numaramız var, oradan belirttiklerinde ya da dilekçeyle başvurduklarında, telefonu açıp kayıt oluşturduklarında tamamı tek bir sistemde cep telefonunda buluşuyor. Cep telefonundaki sistem o kadar güzel ki anlık gece diyelim ki 1'de, 2'de, 3'te talepte bulundunuz. Ben aynı anda talebi buradan görme imkanım var. Bakın bütün talepler anlık olarak sisteme düşüyor.
Telefondan takip ediyorsunuz.
Telefondan takip edebiliyorum. Evde olmam, yurt dışında olmam, Kayseri dışında olmam hiç önemli değil. Burada fotoğraf çekip bazen gönderiyor. Diyelim ki bir kaza olmuş, orada bir sıkıntı oluşmuş, oranın temizlenmesi lazım. Yazıyorlar. Sayın yetkili şu adreste fotoğrafı çekmiş, konumu göndermiş. Böyle bir sıkıntı var, hemen temizlenmesi lazım. Veya köpeğe araba çarpmış, onun alınması lazım, hastaneye götürülmesi lazım. Veya işte bir çöp var orada, harfiyat dökülmüş, alınması lazım. Vatandaşın bütün talep şikayetleri tek bir sistemde toplanmış oluyor, havuzda toplanmış oluyor. Bir de bunun önceliklendirmesi. Bakın hepsi farklı renkte.
Hı hı hı.
Bunun anlamı şu, bazı talepler var ki park bahçelerde ilgili o yeşille çıkıyor. Bazı talepler temizlikle ilgili işte maviyle çıkıyor. Kategorilediğimiz gibi aynı zamanda da önceliklendirdik. Yani eğer yolda bir çökme olduysa ve kazaya sebebiyet veriyorsa bunun hızlı bir şekilde yapılması lazım. Ama siz diyorsunuz ya bizim evimiz eski başkanım, Küçük Ali'de veya Ambar'da veya işte Kazım Karabekir'de biz de Gecekondu'da oturuyoruz. Burada kentsel dönüşüm olacak mı diye bir soru var.
O hemen 24 saat içerisinde belki halledilmesi gereken bir sorun değil. Dolayısıyla veya işte yazmış vatandaş, başkanım sinekten oturamıyoruz, buranın ilaçlanması lazım diye hemen arkadaşlara onu gönderip ilaçlanmasını sağlamamız lazım. 2 gün bekleyemezsiniz onu. Dolayısıyla bu tür önceliklendirerek de talep, şikayetleri, istekleri hızlıca yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii burada vatandaşımız ya ben yazdım hemen gelmedi diyebilirler. Bazı dönemlerde çok fazla başvuru oluyor. Günlük ortalama bizim başvurumuz 400 ila 600 arasında değişebiliyor.
Çok yüksek bir rakam.
Çok yüksek.
Bunların hepsini tek tek okuyor musunuz?
Hepsini ben okumuyorum.
İlgili birimler.
İşler ilgili birimler okuyor ama hızlıca okuduğum oluyor. Şu halledildi mi, bu önemli dediğim konular var mesela. Kaçak inşaat yapılıyor mesela. Onu hemen durdurmanız lazım, takip etmeniz lazım. Çoğunu okumaya çalışıyorum. Başkan yardımcılarım, ilgili müdürlerim hepsi görevli. Onlara zaten bu talepler direkt düşüyor. Ve onların tamamlanıp tamamlanmadığı, kime görevlendirme gitmiş, tamamlanmış mı, tamamlanmamış mı, niye tamamlanmamış, onların hepsi düşüyor. Dolayısıyla her hesap sorabileceğimiz bir sistem var.
E-belediyecilik aslında değil mi?
E-belediyecilik, akıllı belediyecilik. Ama bunun yanında da bazı talepler var ki had safhada oluyor. Mesela bayramın birinci günü kesimlerin olduğu gün en yüksek talebin olduğu gündür. Niye? Temizlik şikayeti, çöp şikayeti, ilaçlama talebi, sulama talebi, bunlar çok fazla olur. Yani bayramın birinci günü atıyorum 1500-2000 tane talep varken normal zamanda 400, 500, 600 tane talep oluyor. Veya işte pandemi döneminde iaşe talebi bir günde 4200'e çıktığı oldu. Bir günde.
Normal mi efendim?
Normal değil. Yani şöyle oluyor, biz talep oluşuyor. Mesela gitmişiz, hakikaten ihtiyaç sahibi dul bir bayan var, komşusunun işte yanında vermişiz, onu görmüş. Diyor ki bir de biz isteyelim. Ama onu biz TC kimlik, diğer bilgilerle vali, kaymakamlık önünde kontrol ediliyor.
Zaten yerine getirilmiş tabii.
İhtiyaç var mı yok mu tespit edildikten sonra ihtiyaç varsa veriliyor. İhtiyaç yoksa verilmiyor. Vefa Destek Grubu kapsamında. Ama şunu söyleyebilirim, hakikaten belediyeler en çok talebin geldiği, en çok koşturan kurumların başında. Melikgazi Belediyesi olarak da yaklaşık 600 bin nüfusa hizmet eden bir belediye olarak çok yoğun olduğumuzu, çok koşturduğumuzu söyleyebilirim. Bundan dolayı da tüm mesai arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum.
Anladım. Efendim 2020'nin 4 ayı neredeyse hemen hemen işte pandemi süreciyle, koronavirüsüyle mücadeleyle geçti.
Evet.
Geçmeye de devam ediyor aslında. Ama o 4 ay çok yoğun olduğu için bütün konu hijyene ve sosyal mesafeye ve maskeye bağlandı. O şekilde kapandı gibi. Ve 12 ayın 4 ayı bu şekilde gitti. Zaten 2 ayda
Bizde öyle olmadı ama.
yoğun kışı var. Önümüzde bir Dolu dolu geçmesi gereken, yanlışsam düzeltin, 4 ayımız daha var.
Evet.
Bu 4 ayda neler yapacağız? Biz de öyle gitmedi dediniz. Geçmişte de.
Şöyle söyleyeyim. Biz pandemiyi biraz fırsata çevirdik Cem Bey. Şimdi pandemi döneminde ben de esnaflıktan geliyorum. Bizim dükkanımız vardı. Eğer doğru zamanda alım yaparsanız, piyasada fiyatlar düşük olduğu zaman fiyat yaparsanız para kazanırsınız. Hatta esnaflar öyle der, satarken değil alırken para kazanırsınız diye. Biz pandemi döneminde birçok satın alma yaptık, ihale yaptık. Niye birçok belediye pandemiden dolayı sadece salgınla uğraşırken, ihaleleri iptal etmişken biz bunları devam ettirdik. Niye? Yaz gelecek. Arkasında yaz var. İnsanlar hizmet bekleyecek. Camiydi, sağlık ocağıydı, okuldu, parktı, sosyal tesisti, yoldu, kaldırımdı, bunların hep yapılması lazım. Bundan dolayı biz rutin belediyeciliğimizi devam ettirdiğimiz gibi üzerine de ilave şeyler koyduk. Mesela bu dönemde 55 bin tonun üzerinde biz asfalt döktük. Niye? Sokağa çıkma yasağı var. Yani asfalt dökmek, kaldırım yapmak için en uygun dönem sokağa çıkma yasağı.
Evet.
Yani pandeminin olduğu dönemdi. Şimdi insanlar diyecekti ki ya herkes evdeyken çalışmadın, şimdi yolu kazıyorsun. Niye böyle yaptın kardeşim diyebilirdi. Biz onu yapmadık. Bakın pandemide hem tedbirlerimizi aldık. Zaten asfalt makinesinde, asfalt finişerinde bir kişi çalışıyor, süren o işi yapan. Kamyonda bir kişi, kepçede bir kişi, silindirde bir kişi, grader'de bir kişi. Yani dolayısıyla zaten tedbirleri aldığınızda o arkadaşlar herhangi bir risk altında olmayacaklar bir. İkincisi, biz belediyeler olarak tek peşin parayla satın aldığımız ürün bitümdür. Asfaltın ana maddesi ve Tüpraş'tan satın alırız.
Evet.
Parayı yatırırsınız Tüpraş'ın hesabına, ondan sonra bitüm gelir ve siz asfalt yaparsınız.
Alırım.
Asfalt maliyetinin de %80'ini yaklaşık bitüm maliyeti oluşturur. Bitüm asfalt mazotun atık maddesi olduğu için kıymetli de bir madde, asfaltta kullanılıyor. Onu Tüpraş'ın ısıl işlemde ılık sıcak tutması lazım ki katranlaşmasın. O yüzden ona bir gider biniyor üstüne.
Evet.
Satamadığı için, pandemiden dolayı birçok belediye asfalt dökmediği için de depoları doldu, yarı fiyatına düştü.
Yığılı oldu.
Alınsın aman ısı maliyetinden kurtuldum. Bir de depolama maliyeti de depoda oldu. Yok, yer yok yani, ne yapacak? Dolayısıyla biz yarı fiyatına bitüm aldık. 1170 liralara düştü bitüm. Şimdi 2000 liralara geçti. Yani şunu söyleyeyim.
Kayseri işi olmuş biraz da.
Kayseri işi oldu. Melikgazi'de atıyorum 100 kilometre yol yapacakken biz yaklaşık 200 kilometre aynı paraya yol yapmış olduk. Melikgazi tarihinin en yoğun asfaltlama dönemini bu dönemde yaşadık. Başka ne yaptık? Ağaçlandırma yaptık. Şimdi ağaç dikiyoruz. Vinçle, kepçeyle ağaç dikiyoruz. Bakın fidan.